Evet beyler bayanlar. En son nerede kaldığımızı bilmediğim için böyle yaklaşık tarihli bir save dosyası açtım. Orada da bildiğin dayak yemişiz zaten yani. Şu teknolojilerde falan da çok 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 geride kalmışız ya. Bunu rezillik lan böyle. Bu ne? Bu ne ki? Sera. Benim insanlarıma ne oldu pek tam olarak? Mühendisim yok. Bir şeyim yok. Çok soğuk diyor. Kömür 1.6K. Neyse bu eleman var. Gün içinde mi çalışıyor? Londralı takipçi kazanıyor. Ne yapayım kardeşim? Ne yapayım? Ne yapayım? Serada çalıştırmaya. Ulan adam yok lan çalıştırmaya. Afetzede mafetzede yok mu kardeşim? Aa, şeyi koymamışız ya. Karakol takımını falan. Ya şimdi bayağı uzun süre geçtikten sonra oynuyorum bir de. İyi, nereden baksan 20 gün geçmiş ananına. Okey, şu an tüketim daha iyi. Okey, nice, nice. Ya 200 götürür. Huzursuzluk niye artıyor lan? Buraya bir şey yapamıyorsam yol çekip kaynak atayım. Burada çok kömür var lan burada. Bunlar da kömür. Bu da kömür. Odun odun. İki tane çelik var galiba. Buhar çekirdeği bayağı önemli. Revir yapınca şey olmuyor. Revir bayağı kaliteli bir şeymiş. Onu öğrendik. Amputasyon uygulaması gerekti. İmzalamayı düşüneyim abi. İmzaladım abi. Fabrika yapmam lazım tabii şimdi onun için. Efendim canım. Ya öncelikle günlerdir... Aman be, tamam hadi al. Ne yaparsanız yapın kardeşim. Ben bir revir. Ulan hiçbir şey de yapmamışım. Bu ne rezillik lan. Burası ne lan böyle? Baraka mı bunlar ha? Bunlar. Barakalar var. Ya burada zaten kimse yok. Bu ne? Yemek. Yemek desen yemek yok. Gelmiş. Gelme. Git. Gizli mağaraya git. Uzaklaş. 3 gün ne be kardeşim ya. Üh be. Sen niye geliyorsun? Sen ne getiriyorsun bana? Amele mi getiriyorsun? Amele getiriyor. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Amele getiriyorsa zaten sağlık sistemi falan kalmadı ortada. Şöyle. Aynen. Çok güzel. Hay amele yok ki bak, bunları bile kuramıyor adamlar yani.
Revirde insan yok. Şuna bak, 3 kişi çalışıyor. 3 gündür falan bununla uğraşıyoruz. Aha. 2 saat. 2 muhafız üssü kur ve adam yerleştir. Bu ne? Muhafız üssü. Ama adam yok ki. <laughs> Bir tane çıkartalım. Al, birine yerleştirdim. İkisini böyle koysam yemez. Diğer muhafız üssü neresi? Burası. Al abi, bunu da yerleştirdim. Lan ucu ucuna gördük lan. Sen sokağa mı bağlı değilsin? Ha, ne oradan. Heh. Kaynakları çok yanlış yere atıyorum ya. Neyse, şunu da bir tık sola kaydıracağız artık şeyleri. Bir tane daha olsun. Kardeşim sokağın var senin ya. Dalga mı geçiyorsun can? Ne oldu? O kadar da uzağa gitme. Zırhlı gemi iskelede. Bas abi. Bas abi bas, bu ne? Yemekhane çok soğuk olduğu için çalışmıyorlar. 19 müsait. Allah'ım. Mühendis. Mühendis akınına uğradım. Atölye yap, atölye, atölye, atölye. Reviri de araştırmam lazım. Daha araştıracak tonla şey var ki bak, tam indireceğim direkt. Fazladan mesai kaçacak içime. Geçen ilk videoda galiba öyle olmuştu. Bir de bir fazla mesaiden delik deşik olmuştum. Aç şunu. Uçan avcılar. Günlük 30 çiğ köfte. <laughs> Lan günlük 30 tane çiğ köfte sağlayabiliyorlar lan. Lan mükemmel lan. Lan avcı dediğin, lan avcı dediğin. Neyse. Vatandaş hasta oldu. Allah rahmet eylesin kardeşim. Ben reviri falan araştırdım. Aa, seraya adam atalım. Buyurun. Al Steam'a. Saatte 2'de vermezsin kardeşim bu arada ya. Neyse, hiç çoktan iyidir, ne diyeyim. Evet, yiyecek. Avcı hangarlarımızı hemen zaten 2 tane yapabiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Sağlık bakımı yalıtımı bunu da yapalım o arada. Zaten çeliğimiz de bitti. Çok iyi. Yık. Çalışmayan bıçkı evini ne yapayım ben? Yık. Onun yerine şuraya şöyle bir bıçkı evi sallamak. Lan şuraya bak, böyle löp diye ortasına oturtsam aslında. Çıt. Tam ortada, hadi bakayım. Artık bunu kaç günde yapar, kaç yılda yapar. Beni çok bağlamaz. <laughs> Yaptığı sürece çok umurumda olmaz açıkçası. Gelir de gelecek. Şuna bak.
Şuna bak. Devam ki. Devam, devam, devam. Artık bir kömürde artıya geçelim mi ya? Ne olur. Ne olur artık. Gerçekten. Tamam, hangarlarımız uça uça geliyor, avcı şeylerimiz. Ben bir karakol kurup oraya da kömür şeyi yapayım. Aga be. Benim mezarlığım var mı ya? Buraya yat. Aga, o adamı beklerken. Ulan lan. Ulan ulan lan. Tamam. Güzel, artık sağlık bakanları evet, sağlık bakanlarımız artık yalıtımlı falan. Revir atalım ya. Buhar çekirdeği yiyor da. 5 tane var zaten. Ne yapayım? Ne yapayım? Kömür biraz artıya geçse üzülmem. Aga artsın. Ulan hangi ev soğuk? İtler, hangi ev soğuk? Ne istiyorsun lan? Çadırı tamam, ısıtacağım çadırı, dur. Kapat şunu. Serin, daha da soğuk olsun, kapat. Bunlar niye bu kadar soğuk lan böyle? Bu ne? Bakım evi. Ulan zaten kapalı. Bu da niye ısıtıyor? Bu da niye ısıtıyor? Evsiz niye arttı? Burayı kapatınca orası dondu ya. Bunda çok şey yapmışız. Yani şunu bir... Pardon. Nice. Nice, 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 nice. Aynen nice. Baya baya. Para kadar lan. Adam öldü kardeşim lan. Lan adam öldü lan. Evet, bizim burada yaşamak da ölmek de ekip işidir kardeşim. 33, 34. Bu ne oğlum? Siz nasıl hastalanıyorsunuz ya? Git al döv şunları ya. Başarılı oldu. Helal olsun. Ne istiyorsun lan? Görev başında öldürüldü. Nesine izin ver, o katil değil mi? Katil değil mi? Sür abi. Onun da itliği. Hastalığa bak. Şu hale bak. Ulan. Ulan hasta olmayan insan yok lan.
Ha bir de hava. Aynen. Kardeşim Allah'ınız varsa şurayı biraz hızlı yapar mısınız? Atölyedeki güzel kardeşlerim bak. Bak delik deşik olacağız. Bak söylüyorum bak. Kurtulamayacağız. Buraya da 5 adam vereyim. Çabuk çabuk olsun şunlar. Fazladan mesai şeyi bitsin. Direkt böyle her tarafı patküt patküt çekeceğim yani. Tamam, revir bitti. Güzel. Çok güzel. Şurada. Buraya koysam cuk oturacak şimdi bunun yerine değil mi? Ben öyle anladım. Yık abi şunu. Tamam. Revir. Hey lan. Hey lan, yıktığımla kaldım şu an. Bekçi köpeği. Ulan adam lan. Gecenin sultanları yıldızları diyeceksin. Allah abi herkese fazla mesai. Ağlayacaksanız oynamayalım beyler. Bak bak diğer soğuk geldi. Hale bak. Sözde artıdayız da göremiyoruz ki artıyı. Şimdi bana ne lazım? Bana yemek de yetmiyor. Bunların çelik şeylerini çıkartması da yetmiyor. Nereye ulaştın? Tesla City'ye mi? Araştır abi. Keşfet. Gir ha, en fazla ölürsün. Karakol kurabiliriz. Yok abi gerek yok. Bas balıkçı köyüne. Aa buhar şey çıkıyor. İki tane karakol aslında. Biri kömür madenine, biri Tesla City'ye. Efsane olur var ya. İzciler çocuk sığınağına ulaştı mı? Gizemli mağara değil mi? Abi çocuk mu bunların hepsi? Keşfet. Aga 35 tane çocuk ne ya? Allah belanızı. Gel. Gel. Allah kahretsin. Benim bakım evim falan var mı? Ulan benim şu an hiçbir şeyim yok. Çocukları ben <laughs> nereme sokacağım onu hiç bilmiyorum ama karakol binası. Yap abi şunu. Efendim canım. Umut azalsın. Umudumuz var zaten. 39 tedavi ediliyor. 12 ampute. Bu ne lan, delik deşik olmuşuz. Benim burada ne var? Çorba. Birazcık canları sıkılıyor ha. Çorba.
Karakol ekibi. Kömür madeni go. 35 tane çocuk geliyor. Ben bunları ne yatıracak yerim var. Ne bakacak yerim var. Odunum yok. <laughs> Bir şeyim yok. Bittik abi. Tükendik. Araştırmaya hiç şey yapmamışım. Bu adam öldü lan. Nasıl dondu? Abi çadırları unuttuk. Çadır harbiden sağ çıkamaz ki buradan. Lan burada niye ısıtıcı var lan? Yık bunu ya. Bu ne saçmalık lan böyle. Her tarafa ısıtıcı ısıtıcı atmışım ya. Ne bu düzen, dur. Isıtıcı. Gel. Kanka seni zaten böyle atıp bunları mı kurtarsam? Güvenle şehre döndü. Abi 35 tane çocuk, ben ne yapacağım bu çocukları ya? Nerede baraka? İnanılmaz, serayı ısıtmaya şey yetmiyor bile zaten şu an yani. Ağır buz kesiyor. Hafif soğuk yanıyor. Kızgın bir kadın. Ablacım. Ablacım yani.
Evet, artık üçüncüye falan telefonum çaldı. O yüzden ben de sinirlenip Alt F4. <laughs> Direkt Rage Quit. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.